Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin yirmi ikiden Roleplay hayatından merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şöyle traktörümüzü çalıştırayım arkadaşlar. Anlatacağımız şey arkadaşlar, bugünkü yapacağımız iş bizim tarlamıza patates ekeceğiz arkadaşlar. Tarlaya patates nasıl ekilir onu göstereceğim hem arkadaşlar, hem de sizlerle beraber patates ekeceğiz arkadaşlar. Şu bizim bu tarlamıza patates ekimi başlıyor arkadaşlar. Bu sezonda da patates ekeceğiz. Biz de bakacağız arkadaşlar patatesten nasıl gelir getirebiliyoruz mu diye. Evet, hemen şuradan değiştirelim. Turp değil, o değil, pamuk değil. Ee, patates yok arkadaşlar. Biz o zaman pamuk ekeceğiz. Evet arkadaşlar, pamuk ekimi başlasın. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, ekemedik. Neden? Bir saniye, neden çalıştıramadık? Hmm. İşçi kiralayalım bir arkadaşlar. İşçi de işini yapmıyor. Ne güzel. İndirelim. Şöyle acaba. Ha, borusunu takmamışız arkadaşlar. Heh. Şimdi çalışıyor. Evet arkadaşlar. Pamuk ekimimiz başlasın şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz başlamışken herkesten ricam kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizlerin de bana destek olması için kanalıma abone olup yorum yapın. Bir de like atın arkadaşlar. Sizden başka bir ricam yok. Neyse buraya adam, şu yan taraftaki adam koyduk herhalde. Burada beraber kullanalım diye. O neyse arkadaşlar onu bilmiyorum. Şurayı zaten arkadaşlar ekersek. Yani bakalım arkadaşlar, öyle çok fazla da ekesim de yok. Şurayı ekersek bir deneyelim. Ondan sonra iyi verim alırsak arkadaşlar daha çok ekeriz. Yani bir sonraki yıl daha çok ekeriz arkadaşlar. Bu sene böyle bir az bir şey ekelim arkadaşlar. Bakalım verimi nasıl. Verimi iyi ise yeni sene iki tarla birden ekeriz. Sıkıntı yok. Yeni gelen arkadaşlar için hatırlatmada bulunayım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şurayı ve şurayı ekersek arkadaşlar. Başka öyle fazla ekesim yok. Ondan sonra sizlerle beraber araçlarımızı yıkarız ve videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya. Şu tarlanın sonuna gelelim arkadaşlar. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Sizi, sizleri fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Videoyu ben burada sonlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.